Wikiforex T R'den herkese merhaba. Bu ikinci videomuzda MetaTrader hakkında genel bir bilgi alacağız. Ka- MetaTrader'ı yükledikten sonra karşımıza bir ekran çıkıyor. Bu demo hesabını açmak için gereken ekran. Burada üst kısımdaki bilgiler çok önemli değil. Altta duran hesap türü, kaldıraç ve depozito. Bunlar gerçek hesapta ne yapacaksak ona göre doldurmamız lazım. Burada birçok seçenek var. Dolar, frank, Japon yeni. Burada kaldıraç. Bu kaldıracı geniş olarak diğer videolarda anlatacağım. Ve gerçek hesapta ne kadar oynayacaksak ona göre ona göre seçimimizi yapıyoruz. Burada tiki tıkladıktan sonra next tuşu açılıyor. Next tuşundan sonra tekrar next'e basarsak şifremiz geliyor. Şifremiz şu anda postamıza da gelecek. Almamıza gerek yok. Ama postaya geldikten sonra evet, şifremiz geldi.
Incoming mail.
Burada şifremizi görüyoruz. Posta, tabu, posta kutusu tabu bulunmakta. Hesap geçmişi, ya oyun her e, e, girişte, pariteye girişte burada sizin bilgileriniz, geçmişte yaptığınız şeyler e, yazacak. Geçmişte yaptığınız para alışları, para satışları hepsi burada yazacak. Uyarılar serverdan gelen uyarılar. Posta kutusu size broker şirket e-posta atacak. Günlük işle ne zaman girdiniz, ne zaman çıktınız, hangi pariteyi aldınız, o, o günlük tutuluyor burada. İşlemler burada giriş yaptığınızda ekside misiniz, artı, artıda mısınız, bu bilgiler tutulacak ve paranızın ne kadar olduğu tutulacak. Bu kısım sizin gördüğünüz gibi hesap bilgileriniz ve indicatorlarınız görünüyor. Indicatorlar sizi analiz yaparken çok siz analiz yaparken çok işinize yarayacak. Bunları kullanarak paranın yükseleceğini mi, düşeceğini mi hepsini anlayabilirsiniz. Burada piyasa gözlemi, burada bütün paralar bulunmakta. Ee, broker şirketin kullandığı bütün paralar kullanılmakta. Burada hem alışa hem satışa, Forex'te bu kural vardır. Alış, satış ve kapama vardır. Alış yaparsanız ilk para, satış yaparsanız ikinci parayı almış olursunuz. Kapama yaparsanız tamamen kapatırsınız. Burada tool'lar bulunmakta. Bu tool'lar grafiğinizi analiz yapmakta yaparken grafiğinizi analiz yaparken çok işinize yarıyor.
Burada gördüğünüz gibi nerede ne kadar olduğunuzu, tarihinizi görüyorsunuz. Fibonacci, gördüğünüz gibi Fibonacci var ve diğer tool'lar. Bunlar diğer e, gelecek videolarda anlatacağım. Sona gelme, otomatik bilgi geldikçe sona git tuşu. Burada büyütme, küçültme, grafiği değiştirebilirsiniz. Çizgi grafik, mum grafik. En çok kullanılan mum grafiktir. Ee, bunun dışında bu tool'ları, navigatör tool'unu falan kapatıp açmada, sadece diyorsanız grafiği ben odaklanmak istiyorum diyorsanız hepsini kapatabilirsiniz. Sonra buraya tıklayarak görebilirsiniz. Buradan da hesap, demo hesabı açmak istiyorsanız buradan giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ilk ekran. Ve burası da giriş. Şifrenizi biliyorsanız herhangi bir bilgisayara yükleyip bu programı bu şifreyle halledebilirsiniz. Şimdi demo hesabı olduğu için broker e, adı ve demo diye yazıyor. Gerçek hesapta e, farklı yazacak burası. Şimdilik bu kadar. Gelecek videoları da izlemenizi tavsiye ediyorum.